Şimdi Ağustos zammı sonrasında tabii emekliler yılbaşındaki zammı bekliyorlar. Artık bir aydan az bir zaman kaldı. 5 aylık SSK ve Bağkur emekli maaşı zammı %33.66 olarak gerçekleşti. Ocak ayı başında TÜİK'in Aralık ayı enflasyon rakamını duyurmasıyla birlikte bu sene ne kadar zam yapılacak yılın ikinci yarısında o da netleşecek. Peki masadaki maaş zammı formülleri neler? Tülay Ayçiçek Tosun konuğuna soracak ayrıntıları.
Merve Tepe, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Öncelikle özellikle emeklilere zam düzenlemesi için geri sayım başladı. Malum o yüzden milyonlarca emeklinin gözü kulağı Ocak ayında yapılacak zam oranlarında. Peki formüller neler? En düşük emekli maaşı, en yüksek emekli maaşı ne kadar olacak? Detayları konuğumuza soracağız. Yanımda sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya var. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Tablomuzu da hazırladınız.
Hoş bulduk. Evet, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bize biraz formüllerden bahseder misiniz? Emekliler malum çok merak ediyor artık en düşük maaşları ne olacak, en yüksek maaşları ne olacak?
Evet Tülay, senin de ifade ettiğin gibi artık geri sayım başladı. Son 20 gün içerisindeyiz. 20 gün içerisinde artık asgari ücret belirlenecek. Memurlar, memur emeklileri, işçi ve Bağkur emeklilerinin 2024 yılının birinci 6 aylık dönemine ilişkin zamları ya da alacakları maaşlar ortaya çıkmış olacak. Biz de 5 aylık gerçekleşen enflasyon rakamları üzerinden bir senaryo gerçekleştirdik. Bu senaryo üzerinden bakalım memurlarımız, memur emeklilerimiz ne alacak? Şimdi 5 aylık enflasyona baktığımızda 2023 yılının ikinci döneminin 5 aylık enflasyon rakamı Tülay %33.66 olarak gerçekleşti. Bunun üzerine bir tek Aralık ayının enflasyonu kaldı. Bunu da Ocak ayının 3'ünde ilave etmiş olacağız. Tahminimiz de 3.75 seviyesinde. Yani 2023 yılının ikinci 6 aylık dönemine ilişkin enflasyon rakamımız %37,5 ila %38 bandı içerisine oturmuş olacak. Şimdi memur emeklisi biliyorsunuz bir de toplu sözleşmeden kaynaklı %15'lik zamları şu an halihazırda ceplerinde. Temmuz ayında almış oldukları %6'lık zammı enflasyon rakamından düştüğümüz zaman bu rakam şu anki 4 aylık 5 aylık rakama göre %26.66'ya geliyor. Bunun üzerine bir de %15'lik enflasyon rakamını ilave ettiğimizde tahmini 2023 yılının Aralık ayının enflasyonuna koyduğumuzda memur ve memur emeklilerimize yaklaşık olarak %45'lik bir zam olması söz konusu olacak. Tabii bunun üzerine hükümetin alacağı karar doğrultusunda birazdan işçi ve Bağkur emeklilerine de aynı şeyi ifade edeceğim. Bir refah payı gelir mi? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama hükümet kanadından yapılan açıklamalara baktığımızda enflasyon rakamının altında ezdirilmeyeceği söz konusu olduğunda kuvvetle muhtemel bir küçük de olsa bir refah payı ilavesi söz konusu olup bu rakamın %50 seviyesine çıkma ihtimali de var. Şimdi mevcut durumumuza göre %45'e göre bir hesaplama yaptık. Memurlarımız %45'in üzerine Aralık ayındaki gelecek olan enflasyonla koyduklarında maaşlarını net olarak görmüş olacaklar. Uzman doktorumuz 54 bin, yani 2023 yılının Temmuz ayından 31 Aralık'a kadar 54.959 lira şu an maaş alıyor. 2024 yılında %45'lik zammı aldığını varsaydığımızda bu rakam 79.690 liraya yükselecek. Yine bir eğitim camiasında görev yapan öğretmenimiz 1'in 4'ünde 26.654 lira maaş alırken 31 Aralık'a kadar 1 Ocak'tan itibaren, yani 1 Ocak 2024'ten itibaren 38.648 liraya yükselmiş olacak. 8'in birinde bulunan bir emniyet mensubu polis memurumuz 29.525 lira alırken 42.811 liraya, 5'in birinde bulunan bir sağlık çalışanı hemşiremiz 26.440 liradan 38.000 liraya, din görevlisi vaizimiz Binin dördünden 27.620 liradan 40.000 liraya yükselmiş olacak. Şimdi en önemli can alıcı noktaya gelecek olursak, senin de hassasiyette üzerinde durduğun husus. En düşük memur maaşı ne olacak? Özgür Bey dediniz. En düşük memur maaşımız şu an bizim 2022 lira. Burada kuruş küsuratı var ama ben kafa karışmasın diye yazmadım. Şimdi %45'i ilave ettiğimiz, özür dilerim, %45'i ilave ettiğimizde bu 22.000 lira Tülay 31.900 liraya yükselmiş olacak. Yani 2024 yılında en düşük memur maaşımız 31.900 liraya yükselmiş olacak. Eğer bu rakam %50 seviyesine çıkarsa 33.000 liraya yükselmiş olacak. Peki en düşük memur emekli maaşımız ne? Yine senin hassasiyetle üzerinde durduğu bir husus. Şu an 9876 lira maaş alan en düşük memurumuzun maaşı %45 zam aldığı takdirde 14.320 liraya yükselmiş olacak. Peki bunun karşılığında işçi ve Bağkur emeklilerimiz var. Peki en düşük işçi ve Bağkur emeklimizin maaşı neydi? Şimdi esasında burada en düşük diye tabir etmek yanlış bir kelime Tülay. Ancak şu var. Şu en düşük 7500 lira cebine, işçi emeklimizin cebine 7500 lira girdiği için insanlarımız şunu düşünüyorlar. En düşük işçi ve Bağkur emeklisinin maaşı 7500 liraymış gibi algılanıyor. Oysa bir cebimize giren para var, bir de bağlanan aylığımız var. Bağlanan aylığımız bunun altında kaldığı için hükümet de taban aylık uygulamasından dolayı bu rakamı 7500 liraya çıkarıyor. Şimdi işçi ve Bağkur emeklilerinin zam oranları neye göre belirleniyor? Bir önceki yılın son 6 aylık dönemindeki enflasyon rakamı %38 gelirse 2023 yılının ikinci 6 aylık döneminin enflasyon rakamı ki hedefler de o doğrultuda, o zaman işçi ve Bağkur emeklileri %38 alacak. Peki işçi ve Bağkur emeklisi %38 alacak. Memur ve memur emeklisi %45 alacak. Arada %7'lik bir fark söz konusu. Bu %7'lik fark nasıl kapatılacak? Hükümetin eğer taraflar arasında ya da çalışanlar arasında eşitlik ilkesini bozmamak istiyorsa yapılması gereken işlem şu Tülay. Refah payı. Bu refah payını koymak suretiyle %45'e çıkarıldığı takdirde en düşük işçi ve Bağkur emeklimizin maaşı da yaklaşık olarak 11.000 liraya yükselmiş olacak. Yani bu da taban aylık olmuş olacak. Bunun üzerine tabii ki işçi ve Bağkur emeklilerimizin yıllar itibariyle çalışmış oldukları süreler, yıllar, ödemiş oldukları prime esas kazançlar ve ödenen prime esas kazançların dönemleri aldıkları ve alacakları maaşları da belirleyici olacak.
Şimdi efendim en düşük maaşları konuştuk emekliler için. En yüksek maaş peki ne olacak?
Yani evet, kişiden kişiye değişir.
Netlik yoktur tabii ki de varsayımlar üzerinden.
Şunu net olarak şöyle kabaca söyleyeyim. Asgari ücretin 6,5 katı. Asgari ücreti bugün 10 bin lira seviyesinde, 11 bin lira seviyesinde düşünürsek yaklaşık olarak 60-70 bin lira civarında bizim sigorta emeklilerimizin maaş alanları da mevcut. Yani düşünün 10 bin liradan 60-70 bin liraya kadar maaş alan işçilerimiz var. Ama bunlar tabii ki çok istisnadır. Çünkü 2000 yıl öncesinde dolu dolu çalışmış olması gerekiyor. 2000 ile 2008 arası ve 2008 sonrası prime esas kazançların hep tavandan ödenmiş olması gerekiyor ki bu rakamlara ulaşabilsin. Ama ortalama bizim şu anki piyasada 40-50 bin lira civarında bir maaşımız oturmuş durumda. Ağırlıkta maaş alan kesim bu noktada.
Peki efendim açıklamalarda emekliler için yeni formül işaret edildi. O yeni formülün detaylarında neler var?
O emeklilerle ilgili işte şu formüllerden bir tanesi Tülay. Bu 7500 taban aylık uygulamasının yukarıya nasıl çekilebileceği.
İşte refah payının ne kadar olacağı, bunlar tabii ki hükümetin şu an masada senaryo olarak üzerinde çalıştığı durumlar. Yani bunlar birer formül olarak dikkate alındığında 7500 lirayı nasıl yukarıya çekelim de işçinin en düşük işçi emeklisinin maaşını hayatını idame ettirebilecek, insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşayabilecek, enflasyonun altında ezilmeyecek şekilde getirebilirimin formülleri üzerinde duruluyor. Refah payının mesela şu an burada 7 puanlık bir farktan söz ettim. Bu 7 puanlık fark eğer burası memura 5 puan ilave edildiğinde 7 puan bu sefer 12 puana çıkmış olacak. 38'den 50'ye varana kadar 12 puan da işçi ve Bağkur emeklilerine verilmiş olacak. Yani bunlar bütün hükümetin masada çalışan işçi ve Bağkur emeklilerinin refah payını artırıcı, enflasyon rakamının altında ezilmemesini sağlayacak birer formüldür.
Efendim çok sağ olun, ağzınıza yüreğinize sağlık. Uzman konuğumuz Özgür Kaya ile birlikte emeklilere yapılacak zam düzenlemesini sizlere aktarmaya çalıştık diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.